Galatasaray yönetimi Kasım ayı içerisinde bu yayıncı kuruluşla ilgili Futbol Federasyonu'na ve yayıncı kuruluşa resmi bir yazı göndermiş ve uyarmıştı taraflı davrandıklarıyla ilgili. Ama o günden bu yana değişen hiçbir şey yok. En son Fenerbahçe Galatasaray derbisinde bunu fazlasıyla gördük. Fenerbahçe formasını giymiş bir yönetmen maçta Galatasaray lehine olan bütün pozisyonları resmen kamuoyu önünden gizledi. Maç sonrası yayınlarda sahadaki gerçekler tüm açıklığıyla ortaya çıktı. Demek ki Galatasaray Kulübü'nü kale almıyorlar. Yani merak ediyoruz, bu davranışlar hala devam ettiğine göre herhangi bir disiplin cezaları falan yayıncı kuruluşta uygulanmıyor. Futbol Federasyonu da gereğini yapmıyor. Bunu sağlanabilmesi için etkin tedbirlerin alınması şart gözüküyor. Gerekirse RTÜK, gerekirse uluslararası yayıncı kuruluşlara bunun şikayet edilmesi artık şart. Evet, saat 21'de her akşam olduğu gibi YouTube kanalında canlı yayınımız var. Galatasaraylı dostlarımızı bu canlı yayına bekliyoruz.